Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber piramit yapacağız. Ee, başlayalım o zaman. İlk önce ben şöyle bir şeyler yapmıştım. Ben dörtlü yaptım. Sonra siz beşli altılı falan yapabilirsiniz. Şunlar, şunlar diyorum. Şunlar beşli altılı falan yapabilirsiniz. Ben dörtlü yaptım. Sonra onları şöyle birleştiriyoruz şuralardan. Sonra bir üst kısmını, bir üst kısmını, bir üst kısmını, bir üst kısmını birleştiriyoruz. Sonra bir kat daha çıkıyoruz öyle. Abi sesini kıs biraz. Şimdi o ikinci katı da yaptım ben. Siz izlemediniz tabi. Video başlamayı <laughs> unutmuşum. Her gün bu saatlerde video gelecek. Abone olup like atmayı, yorum yazmayı falan ya unutmayın. Ama yorum yazmanız çok önemli değil. Hadi o zaman devamını göstereyim. Görünüyor mu? Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim buna. Heh, sesim gitti ya. Şimdi bunları yapıyoruz. Böyle yapalım hemen iki dakika zaten. Bu saatlerde videolarımız gelecek iyice. Bu saatlerde saat üçte, dörtte, ikide. İkinci kat bitti. Şimdi üçüncü kata geçelim. Hızlı olmaya çalışıyorum. Bunları birleştirelim böyle. yüz abone olursak ona özel bir tane oyun oynayacağız. Sürpriz.
Da yapalım. Lan ayrıl. Ya. Bunlar böyle küçülüp birleşene kadar yap, yap, yapıyorsunuz. İyice küçülünce kolaylaşacak zaten gittikçe böyle. Neredesin lan? Bunlar. Nereden bir tane al. Diz bunları. Şimdi şunlardan böyle araları, aralarında kalan boşlukları bir, birleştiriyoruz. Birleşmiyorsa yanlış yapmışsınızdır. O kadar, bitti. Devam edelim. Birleşsen öyle. Burada buraya. Sen de burayla birleş. Ya ayrılmayın. Hayır. Ayrılmadılar. Birleşin. Ya kopma. Bunları da böyle birleştirin. Çok az kaldı. Çok az kaldı.
Bunları da yaptık mı çok az kalıyor. Yine aralarını birleştirin.
Recep Tayyip Erdoğan.
Abi biz Kılıçdaroğlu'yuz.
Evet.
Kılıçdaroğlu'nu tutuyoruz.
Şakasına diyorum.
Ha. Ne yaptık? Arkadaşlar bitti. Son bir tane var. Bitti. Çok güzel oldu. Arkadaşlar çok güzel oldu. Yeteneğiniz varsa uğraşın, yapın. üç, iki, bir. Yarın görüşürüz.